Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, videolarımızda düşünme temalı, düşünmeye yönelik örnek videolar gösterip sizi düşünmeye davet ediyorum. Lütfen aklınızı kullanın. İnsanlar ticari konuda uzun uzun düşünürler. Evlilik konusunda, ev konusunda uzun uzun düşünürler. Bir yatırım yapacağı zaman o yatırım için uzun uzun düşünür. Fakat konu dinse, bebekken, çocukken ne duyduysak onu kabul edip gidiyoruz. Hiçbir şey düşünmüyoruz. Sorgulamıyoruz, bakmıyoruz, incelemiyoruz. Sonra da etrafımızdaki olan olaylardan şikayetçi oluyoruz. Neden böyle diye. Ben genel çerçevesi itibariyle toplumda bir nankörlük olduğunu düşünenlerdenim. İnsanlar hakikaten çok nankör. Ayetin dediği gibi. Neden nankör? Şimdi şu anda yaşayan insanları düşünün. Bakın neyle kıyaslayalım. Bundan iki bin yıl yaş önce yaşamış olan insanla bir kıyaslayalım. iki bin sene önce yaşıyorsunuz. Hatta makam mevki sahibisiniz, böyle variyetlisiniz. Ama iki bin yıl önce. Düşünün. Şu andaki nimetlerin hangisi var? Klima yok. Dondurma yok. Uçak yok. Araba yok. Onların da yaşadığı altmış yetmiş, bizim de yaşadığımız altmış yetmiş ya da seksen. Şu andaki nimetlerinizin farkında mısınız? Bundan bin yıl önce yaşayan insan ile sizin konforunuzu düşünün. Ortopedik spor ayakkabılarla o zamanki ayakkabıları düşünün. Klimalı evler ile o zamanki evleri düşünün. Bir kıyaslayın, bir düşünün. Nasıl bir hayat şu anda bize verilmiş? Şu nimetlere bakın. iki bin sene önce geceler karanlık. Oysa şu anda gecelerimiz gündüz gibi. Şimdi bu kadar nimetin içinde ki şu andaki normal bir vatandaş orta çağdaki kral gibi bir hayattan daha iyisini yaşıyor diyelim. Şimdi orta çağda kral olduğunuzu düşünün. Başınızda iki kişi yelpaze ile sizi serinletmeye çalışıyor. Şimdi her taraf klima. Her taraf klima. O kadar güzel bir hayatın içindeyiz. Mesela dişiniz ağrıyor. Şu anda antibiyotik diye bir şey var. Aspirin var. İğne var. İlaçlar var. Bundan bin yıl önce yaşıyorsunuz ve dişiniz ağrıyor. Düşünün. Yok, yok, yok. Dişçi yok. Anestezi yok. Narkoz yok. Narkoz yok, narkoz.
Bir dostunuz ya da o işi bilen birisi geliyor, bir takım aletlerle dişinizi çıkartıyor, söküyor. Dişten kurtuluyorsunuz ve mutlu oluyorsunuz. İmplant yok yani. Bu kadar nimete rağmen bundan bin yıl öncesinin insanıyla şu andaki insanın bu kadar nimet farkına rağmen niçin insanlar intihar ediyor? Sadece son bir ay içinde üç intihar vakası yaşadık. Tanıdığımız, bildiğimiz insanlar. Tanıdığımız, bildiğimiz insanlar intihar etti. Neden? Özellikleri üçü de abdestli namazlı. Sarhoş değil. Ama namaz o adamı intihardan geri çevirememiş. Allahu alem namazı belki babasından dedesinden gördüğü için kılıyordu, içi boştu. Ya da ona göre derdi nasıl bir dertse namazın bile durduramayacağı bir dertti. Neden insanlar intihar eder? Çok büyük derdi var, öyle mi? Şimdi düşünün, Eyüp Aleyhisselam evlatları yok, alınıyor. Sağlığı alınıyor. Malı alınıyor. Ama sabrediyor. Eyüp'ün sabrı. Peki şu andaki insanlar neden sabredemiyorlar? Cinayet, sabırsızlıktan, intihar, sabredememekten. Ve bir sürü olay. Sayısız boşanma vakası. Evlenmekten daha hızlı şu anda insanlar boşanıyorlar. Boşanma hızı evlenme hızını geçti. Niçin? Çok mu derdimiz var? İnsanların hepsinin derdi vardır arkadaşlar. Fakat daha büyük bir dert geldiği zaman eskisinin dert olmadığını anlarsınız. Mutlaka bir derdiniz vardır. Herkes kendisine derdi üretir. Sonra bir telefon gelir size. Telefonu bir açarsınız. Çocuğunuz lösemi olmuş. Artık o telefondan sonra ne dersiniz biliyor musunuz? Aslında bizim derdimiz yokmuş. Aslında dert yokmuş. Ne zaman anladınız? O telefon gelince. İşte daha büyük bir bela, dert, musibet geldiği zaman insanlar eskisinin dert olmadığını anlar. Ama başında büyük bir bela yoksa onun için o gün için mutlaka kafaya takacağı, endişeleneceği, kendi kendine stres yapacağı insanoğlu mutlaka bir dert buluyor. Mutlaka bir dert üretiyor. Mutlaka.
Şimdi bunun ilacının ne olduğunu toplum olarak az çok herkes tahmin ediyordur. İnanç. İnsanı inanç yaşatır. Bakın Avrupa'daki intihar çok yüksek. Refah seviyesi yükseldikçe intihar oranı artıyor. Çok ilginç. Ne kadar refah o kadar intihar. Neden peki böyle bir ters var? Bu terslik neden? Bunun sebebi birkaç tane olabilir. Ama insanların özellikle Avrupa'nın ve Amerika'nın ki birçok yerinde biliyorsunuz ötenazi izni var. Vatandaş gidiyor diyor ki ben diyor ölmek istiyorum diyor. Mahkemeye veriyor. Ötenazi hakkı alıyor ve eline siyanürü veriyorlar. Kişi onu alıyor, içiyor ve ölüyor. Ölme izni. Ben diyor ölmek istiyorum. Kanunen intihar. Yasalara uygun. Adamların yasalarına uygun. Neden bu kadar normalleşti? Bir insanın canına kıyması, kendi canını alması neden bu kadar normalleşti? Bu hakikaten çok büyük bir problem. Onun için biz vefaat edelim. Vefaat edelim. Vefa neydi? Kendisine yapılanı unutmayan, kendisine verilen emaneti hakkıyla iade eden, vefalı insan. İşte vefat eden kişi olalım. Bize verilen bu bedeni hakkıyla geri iade edelim. Hakkıyla iade edersek vefaat etmiş oluruz inşallah. Şimdi arkadaşlar bu sohbetin üzerine bir de e, tabii asli görevimizi yerine getirelim. Nedir bu görevimiz? Hurafeler. Şimdi yeni bir hurafeyle sizi tanıştırayım. Konu aynı. Ana fikir lütfen düşünün, aklınızı kullanın. Bu insanlardan uzak durun, bu insanlara yaklaşmayın. Bu insanlar eğer bu kafayla böyle çalışmaya devam ederlerse hakikaten etrafımızdaki deist ve ateistlerin sayısı artacaktır. Allah ve Resulüne atılan bir iftiradan bahsediyorum. Bakın şimdi şahıs ne diyor?
Şimdi bir bak, sohbet edeceksin. Bize gönderilen Kur'an'ı bileceksin de ona göre ayetlerini kullanacaksın. Sadece lam elif, la ilahe illallah'ın başındaki lam elifle bütün kainatı bağlarım da kimse yerinden kalkamaz. Hem vallahi hem billahi.
Meydan okumaya bakın. Hem vallahi hem billahi deyip muska yapıyor. Bir büyü muskası. Şimdi bu insanlar büyücülük yapıyorlar.
E, Gizli İlimler Hazinesi, Kara Davut, bununla ilgili kitaplar da var tabi, satılıyor. Nasıl satılıyor, nasıl izin alıyorlar o da ayrı bir mesele. Millet satıyor, alıyor, yapıyor, hiç kimse de bir şey demiyor. Şimdi adam çıkmış meydan okuyor. Diyor ki hem vallahi hem billahi Lam elifin halkasına diyor bütün kainatı asarım diyor. Kolay gelsin, bakalım niye tehdit ediyor, dinleyelim.
E göster. Oyun mu oynayacağız burada? Vakti gelince bekle göstereceğim. Sen Allah'tan sade uzun ömür iste
Allah'tan uzun ömür iste ki göstereceği belayı göresin. Onun için iste.
de gör. Mehdi Nebi çıksın da.
Bak Mehdi Nebi çıksın da e çıkmadı mı? Deccal çıkmadı mı? Ama sizi kesmiyor değil mi? Tarih boyunca arkadaşlar sayısız Mehdi geldi. Bir sürü de Deccal geldi. Ama öldü gittiler. Ölünce e, demek ki değilmiş. Yenisini bekliyoruz. Bir daha demek ki değilmiş, yenisini bekliyoruz. Bu iş böyle. Ölene kadar Deccal, öldükten sonra değilmiş. Ölene kadar Mehdi, öldükten sonra değilmiş. Şimdi Mehdi, Mesih, Deccal. Buna inanan insanlar otomatikman başkasının bulduğu formüle de rast çekerler. Hayırdır, Mehdi mi olmaya niyetlendin? Sen kendini Mesih mi zannediyorsun? Niye? Adamda bir formül var. Ekonomik, siyasi bir formül var. İşte böyle bir formülle ortaya çıkan direkt bunlarla itham edilir. Ayrıyeten Mehdi'ye inanan insanlar, gelecek diye inanan insanlar, Mesih gelecek diye inanan insanlar eğer samimi iseler, biraz dürüst iseler, ben Mehdi'yim diyen adamı gidip dinlemeleri lazım. Gelecek diyorsun, adam ben Mesih'im diyor, gidip dinlemiyorsun. Neden? Adam diyor işte ben Mehdi'yim ya da Mesih'im diyor. Neden gidip dinlemiyorsun? Hem gelecek diyorlar hem de dinlemiyorlar. Bakalım ne oluyor?
O zaman görürsün bak. Lam elifin sadece küçücük deliğini oturtturuyor mu, dünyayı oturtturmuyor mu görürsünüz. Kim hareket edecekmiş göreyim bakayım. İki anteni ayrı da. Lam elif. Bilir misiniz Arapça nasıl lam elif? Heh. İniyor. Lam elif. Değil mi?
Dikkat edin.
Arkasındaki elif, Cenab-ı Allah dedi ki kainatı ben onun çengeline taktım.
Bakın Allah demiş. Haşa. Bakın Allah da dedi ki diyor, kainatı ben onun çengeline taktım. İşte arkadaşlar biz bu insanlarla aynı dinden değiliz. Ama dediğimizi biraz düşünün. Siz bu adama doğru mu diyorsunuz, yalan mı diyorsunuz? Yalan söylüyorsa o zaman siz de bu adamla aynı dinden değilsiniz. Allah'ı farklı. Benim Rabbim böyle bir cümle kullansaydı Kur'an'da yazardı. Kur'an'da yazmayan ayet olamaz.
Kur'an'da yazmayan ayet olamaz. Bu hadis de değil gördüğünüz gibi. Hani e, gayrı metlu vahiy diyorlar ya, Kur'an harici vahiy. Kur'an harici vahiy de değil. Niye? Çünkü Hureyre değil, Buhari değil. Resul buyurdu ki demiyor. Resul buyurdu ki demiyor. Ne diyor? Allah dedi ki. Cibril bu şahsa demek ki vahiy getiriyor. Öyle iddia ediyor olmalı.
O öyle bir eliftir ki Allah'ın elifidir o. Adem'in elifidir o. Alemin elifidir o. İnsanın elifidir o. Amanın elifidir o.
Amanın elifidir o. Hakikaten bunları tanıyan aman der yani. Arkadaşlar, lütfen tarikat ve cemaatlerin bu menkıbelerine dikkat edelim. Duyduğunuz zaman itiraz edin. Elinizi kaldırın, hesap sorun. Allah dedi diyorsun, nerede yazıyor? Dininizi koruyun. Resulünüzü koruyun. Resulünüze iftira atmalarına izin vermeyin. Resul'e iftira atarak sevdiklerini iddia edenler Kur'an'ın içindeki Resulü inkar ediyorlar. Kur'an'daki Resulü inkar eden Hureyre'den, Buhari'den Resul uyduruyor. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle.